Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu bir fotoğrafını paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Özge Yağız e, diziden ayrı, e, ayrılmış, yani Yemin dizisinden, fakat her zaman Gökberk Demirci'yi e, ziyaret ediyordu ve set arkası bir görüntü Gökberk Demirci'yi çekimlerde yalnız bırakmayan Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin birbirlerine aşk dolu bir fotoğraf. Gerçekten birbirlerini çok seven ünlüler. Şimdi ayrılmışlar demeyelim, e, küsmüşler fakat yüzükler takılı ve bu aşk böyle kolay bitemez. Birbirine aşk dolu bakan bu gözler asla birbirinden e, vazgeçemez arkadaşlar. Gerçekten e, her zaman güzel çiftimize destek olan e, fanlarımız yine de onlara destek ve onların barışması için e, ellerinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.